Aldığımız bazı sesler varmış. Yüksek frekanslı sesler. Biliyor musun abi? Biz duyamıyoruz ama hayvan duyabiliyor. Ben de dedim ki sadece kurtların duyabileceği bir desibelde ses yaysam bunları sürüden uzak tutarım. Doğru mu doğru?
Doğru doğru. Doğru da sen... Şimdi sen bu frekansı nasıl yakaladın peki?
Radyo parçalarında. Radyoyu söktüm. Bunlar bu sesi nasıl yayıyorlar? Frekansları deney deney derken çalışma prensibini buldum. Onu bulunca zati denklemi elde ediyor. Ondan sonrası alet edevatı bulma işi. O da kolay değil ha. Milletin radyosu bakırı kıymetli.
Peki bir şey soracağım. Şimdi sen ne mezunsun? Fizik falan mı okudun?
Yok, uzay mühendisliği. <laughs> Senin ağzın ne der abla? Ben ortaokulu bitirdim. Ötesini amcam müsaade etmedi.
Bunları nasıl öğrendin peki? Ya belli sen matematik, fizik falan biliyor.
Kitaplardan abi. Ne var ki? Kitaplara baka baka. Pek severim okumayı. Bizim Rıza abi var. Arada ilçeye gidip gelir. Sağ olsun. Ben ona süt veriyorum. O da bana sevdiğim kitaplardan getiriyor. Brrr, brrr, brrr. Şimdi gelirler onlar. Bu Gedelli'de Mucit amcaoğulları var. Bilmem duydunuz mu hiç?
Ne olmuş onlara?
Çok güzel icatları varmış. Ben koyundan sürüden fırsat bulup pek gidemedim de. Uçak bile yapmışlar biliyor musunuz mu? Duy da inanma. Şu bozkırın ortasında uçak uçurmuşlar. Helal olsun be dedim duyunca. Bizim köyden bile görenler olmuş. Sonra dedim ki kendi kendime, onlar uçak yapıp uçurduysa sen neden yapmayasın dedim. Aynı suyun, aynı toprağın çocuğuyuz sonuçta. Ha, uçak olmaz. Seninki de ufak tefek ecik bucuk şeyler olur dedim. Öyle öyle bizim ağılda kendime bir köşe kurdum sizin anlayacağınız. Burada dedim icatlar yapacağım. Adını da İcatlar Atölyesi koydum. <laughs> Adını ben koydum, yaşını da Allah versin dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın kardeş. Eline emeğine sağlık. Ne diyeceğim, senin şu icat atölyesini görme şansımız var mı bizim?
He, görürsünüz tabii. Neden görmüyorsunuz? Ta nerelerden bana kurt savarımı getirmişsiniz. Şu koyunları bir çevireyim de birlikte gidelim görmeye.
Ne olur hadi bakalım.
Brrr, brrr.
Görüyorsun değil mi, bir tane hayatlar var.
Görüyorum.
Gelin abla gelin.
Gel, gel.
İşte bizim mekan da burası. Biraz dağınık, kusura bakmayın.
Bunu da yoğurtla aldım. Hurdacı Bekir'den. Yoğurt verdim, radyatör aldım. Bir de lehim makinesi almaya niyetim var ya. Dur bakalım.
Vallahi çok güzellermiş ya. Ben şaşkınlık içindeyim.
Öyle öyle. Ee, bu ne?
He, süt sağma makinesi abi o. Bunlar ağızlı. Sülük gibi memeye yapışıyor, affedersin.
Bu ne böyle?
Bunlar da bizim inekler için. Bazen saman yemiyor bunlar, biliyor musun? Bu gözlükler samanı yeşil gösteriyor. Bak. Bunu takınca samanı çimen gibi görüyor gariplerim. Yiyorlar sonra.
Mantıklı.
İşte bizim icatlar da bunlar. Ben de roket yapacak değilim ya. Ne ihtiyacımız varsa o işte. Ne oldu abi? Ne baktın?
Kardeş senin adın ne?
Gelincik. Gelincik benim adım. Annem rahmetli gelincik çiçeğini pek severmiş.
Başın sağ olsun.
Sağ ol abla.
Gelincik! Gelincik! Gene nereye gittin? Gelincik!
Kim o?
Amcam bu. Onu savacak icat daha yapılmadı henüz maalesef. Siz az daha inceleyin bunları. Ben bir ona bakıp geleyim.
Gelincik kız!
Geldim amca, geldim. Buradayım.
Öyle.